Merhaba arkadaşlar. Forklift Muhabbetleri kanalından herkese iyi geceler. Pazar mesaisine geldik bu gece. Bu gece buradayız. Bugün anlatacağım hikayede forklift'e operatörlüğüne nasıl başlangıç yaptım? Nereden aklıma geldi? Buna nasıl karar verdim? Onu anlatmak istiyorum. Hayatımı nasıl değişti forkliftle alakalı. Buna biraz değineyim. 2007 Eylül ayından bu yana otomotiv sanayinde çalışıyorum ben. Fabrikalarda çalışıyorum ekstra. Otomotiv sanayine ilk girdiğim zaman ilk fabrika, ilk çalıştığım iş yerine depoya girmiştim. Depoda işte kasalar çakılıyordu. İçine parçalar koyuluyordu. İşte o parçalar da yurt dışına ithal ediliyordu. Gönderiliyordu. Pardon, ihracat ediliyordu. Ben de orada ilk görmüştüm. İlk defa orada tanışmıştım forkliftle. Hoşuma da gitmişti. Ama tabii o zamanlar bu kadar böyle düşünemiyordum. Forklift, işte ehliyeti falan. Hatta oradaki amirlere falan da söylemiştik. Hani bizden önceki arkadaşlara da aldırmışlarmış girenlere falan. İşte biraz tecrübe kazananlara. Bize de dedim aldırın falan. Ama o zaman yeni olduğumuz için pek kulak asılmadı. Süreç öyle devam etti. Ben bir sene kadar boyunca o depoda çalıştım. Sonra o depoyu bir taşeron firmaya devrettiler. Biz de üretime aldılar. Onun sonrasında bir 4 sene daha, yani çalıştığım yerde toplamda 5 sene çalıştım. 4 sene daha boyahane kısmında çalıştım. Boyahane kısmında çalışmak zorunda kaldım diyelim biraz da. Tabii o zamanki hayat şartlarıyla alakalı. Sonra tabii bu boyahane olayı kısır döngüye girdi. Bir de iş yerindeki iş durumları sıkıntıya girdi. İşte krizler, her dönem belli başlı krizler yaşanıyor. Her yerde yaşanıyor. Şu anda var. İşte koronadan dolayı, başka şeylerden dolayı, küresel sıkıntılardan dolayı. Ben de bir anda aklıma o ambarda geçirdiğim zamanlar aklıma geldi. İşte forkliftçi arkadaşların çalışma şekilleri, işte zaten çocukluğumuzda hep İş makinesi oyuncaklarıyla oynamışızdır. Kamyondu, kepçeydi. Bu tarz şeylerle vakit geçirmişizdir. Çocukluktan gelen böyle bir de ben köyde büyüdüm. Köyde daha çok imkan vardı böyle konulara. İşte traktör kullanmak gibi. Daha yaşımız gelmeden işte 11-12 yaşlarında falan traktöre binmeye başlamıştım. Buradan dolayı böyle bir heves vardı. Sonrasında işler sıkıntıya girmeye başladı. Ben meslek lisesi mezunuyum bu arada. Elimde bir bilezik olsun istedim. Altın bilezik. İşte bir vasfım olsun istedim. O dakikadan sonra karar verdim forklift ehliyeti almaya. Sonra tabii bu süreç başladı. İşte araştırmaya başladım. Kim veriyor? Nerelerden alınıyor falan. Ondan sonra işte özel bir sürücü kursuna gittim. Sonra kaydoldum. Gereken evraklar verildi. Süreç böyle başladı. Bir ay sürdü. İşte teoriler. Az çok bildiğimiz şeylerdi. Tabii dokümanlardan baktık. Sonrasında pratik yapıldı makinayla. Kullandım. Bunun sonunda da sonuç itibariyle ehliyetime hak kazanmış oldum. Böyle bir süreçten geçtim. Sonrasında çalıştığım iş yerinden artık sıkılmıştım. Yeni şeyler arayışındaydım. Kendimi geliştirmek adına. Her zaman kendimi geliştirmeyi seven bir insanım. Normalde müzikle falan da uğraşıyorum. Gitar çalıyorum uzun zamandır. Kendimi nasıl geliştirebilirim derken işte forkliftle bir şekilde bir araya geldim. Çok da memnunum kullanmaktan, bununla zaman geçirmekten. Yani benim elim kolum gibi oldu. Artık refleksler oturdu. Birçok şeyi istediğim gibi kullanabiliyorum artık. İstediğimi her şeyi yapabiliyorum forkliftle. Ya tabii farklı makineler de var. Onları çalıştığınız zaman biraz zorlanıyorsunuz ister istemez. Reach truck gibi, işte farklı pedalları olan forkliftler gibi. İşte buna daha önce değinmiştim. Daha önceki videomda forkliftimi kullandım, forkliftimi tanıtırken bahsetmiştim biraz. Hepsinin çalışma mantığı farklı. Ama benim için süreç böyle başladı. Sonra 2013'te şu an çalıştığım firmaya geldim. 2013'te forklift'e bindim. İşte başladım. Sonra burada çekici, hatta aküsünü değiştirdiğimiz bir videomuz daha var.
Çekici kullandım bir 4 yıl. Onun yanında gene forklift de kullandım. Öyle daha çok pekiştirdim. Daha iyi pekiştirdim. O zaman forkliftle çok böyle bir haşır neşirliğim yoktu. Çünkü tecrübe gerekiyor. Nasıl çalışılacağını bilmek gerekiyor. Ne yapılacağını bilmek gerekiyor. Bu da biraz zaman alıyor ister istemez. Yeni başlayan arkadaşlar biraz zorlanacaktır yani ister istemez. Kolay bir iş değil çünkü karşıdan bakıldığı gibi değil. Yani işte kaldırıyor, koyuyor yerine. Kaldırıp koymak çok farklı. İşte o açıyı yakalamak, kasayı kaldırıp işte çok dikkat etmek. Üstte bir şey var mı, yanda bir şey var mı? Biz üretim odaklı çalışıyoruz biraz. Tam sevkiyat deposu gibi değil. Burada üretimle beraber çalışıyoruz. Buradaki üretimdeki arkadaşlar işte onlara dikkat etmek gerekiyor. İnsan geçen yerlerde, yani insanın çok olduğu yerde çalışmak hakikaten zor oluyor. Çünkü çok dikkat etmiyorlar. Bizim arkadaşlarımız dikkat etmesi gereken, iş güvenliği kurallarına uyulması gereken yerlerde <laughs> bazen ister istemez sıkıntılar yaşayabiliyoruz ama biz mümkün mertebe dikkat ediyoruz buna. Genelde arkamıza bakmadan hareket etmiyoruz. Kesinlikle haddinden fazla kasa kaldırmayın. İşte kasanızın kasa 4 kasa, 5 kasa, bunlar tehlikeli. Yani hem yük açısından makine kaldırmayabilir. İlk önce kaldırıyor gibi hissedersiniz. Makine kaldırır ama sonrasının ne olacağı meçhul çünkü o dengeyi sağlayamayabilir. O yüzden kasaları kaldırırken mümkün mertebe kurallara uyalım. İşte belli sınırlamalar var. Kasaları koyduğunuz yerde 3 kasa koyulacaksa 3 kasa koyalım. 5 kasa koyulacaksa 5 kasa koyalım. Onun üst üste fazla kasa atmayalım. Çünkü onlar da sonuçta yük taşıyor. İşte koyarken kasaları dikkatli koyalım. İşte bir tarafı oturmuş, bir tarafı oturmamış olabilir. Sonra dengesizlik oluşabilir. Atıyorum ikinci kasayı alırken üçüncü kasayı bu şekilde devirebilirsiniz. İçindeki parçaların dengeli olduğuna dikkat etmemiz lazım. Dengesizse de devirir. İster istemez. İşte kasayı alırken ortalama bir şekilde almamız lazım. Denge alabilmek için.
Yok işte biraz köşesinden tutayım. Yok kenarına alayım falan. Bunlar sıkıntı doğurur. Kaldırdığınız anda kasa devrilebilir. O yüzden kasa devirmemek için hem çok fazla kasa kaldırmak hem de fazla her zaman dengesizce yükü almak her zaman sıkıntı yaratır. Bir de yükü aldığınız zaman önünüzü göremiyorsanız, yani bir iki kasadan fazlaysa, 3 kasaysa aldığınız yük, her zaman geri geri gideceksiniz. Çünkü yükten göremiyorsunuz. Genelde forklift kullananlar arkadaşlar hep biz yani hep geri geri gideriz. Çünkü yük önümüzde olduğu için görüş açımız kapanır. O yüzden de geri geri gitmek en mantıklısıdır. Zaten bu işin kuralı budur. Geri geri gidilir her zaman. Yükü aldığınızda rampalar var. İşte yokuş aşağıya da alabilirsiniz, gidebilirsiniz. İşte inebilirsiniz, çıkabilirsiniz. Yükü ona göre almanız gerekiyor. İşte rampadan inerken geri geri inmeniz gerekiyor. Çıkarken biraz bomu öne vermeniz gerekiyor. Bunlara mümkün mertebe dikkat etmek lazım. Yani daha birçok konuya değineceğiz, anlatacağız. Ben de yeniyim anlatım konularında. Hem çalışırken biraz anlatmak da zor oluyor. Ama ara ara böyle muhabbetler, sohbetler paylaşacağız. Belki diğer arkadaşlarla muhabbet ederken videolar çekeceğiz. Çekeceğim vakit bulabilirsem işten. Yani şimdilik bu kadar benden. Herkese kolay gelsin. Hani soracağınız bir şey varsa yorumlarda paylaşabiliriz. İşte farklı iş yerlerinde ihtiyaç varsa farklı arkadaşlar iş konusunda da birbirine paylaşım yapabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü iş herkese lazım. Herkes Eğer paylaşırsa işte şurada şu iş var, burada bu iş var. İşte herkese bir ekmek kapısı oluşabilir diye düşünüyorum. O sebepten dolayı da Instagram'da da bir forklift muhabbetleri diye bir sayfa açtım. Oradan takip ederseniz oraya da işle alakalı işte elemanla alakalı şeyler paylaşacağım yani. İş, kim ne arıyorsa firmalardan takip etmeye çalışacağım. İnternet üzerinden işte forkliftçi olur, reach truckçı olur, işte ambar operatörü olur. Orada paylaşmaya çalışacağım. Oradan ihtiyacı olan arkadaşlar başvurabilir gibi geliyor bana. Bakalım. Sürece bağlı. Elimizden geldiği kadar bir şeyler paylaşmaya çalışacağız. Herkese kolay gelsin.